Söz senin gibi olacağım. Vazgeçmeyeceğim. Söz. Söz senin gibi olacağım.
Benim gibi.
Senden ne gördüysem onu yapacağım. Çünkü ben annemin kızıyım. Çünkü ben annemin kızıyım. Çünkü ben annemin kızıyım.
Öyle de böyle de böyle. Anneciğim de böyle, anneciğim de böyle.
Efe mala boyanmış. Kanayıp duruyor her yanı.
Nare! Nare!
Sefirin kızı!
Nare! Nare! Sancar! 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 Sadıç!
Kaldık ya la burada.
Alacakuş uçmadı, kaçtı. Efem uçtu, tutamadı. Uç efem, uç. Yakalasın.
Nasıl mahalle lan?
Öyle çıkıverdi gari.
Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay rina rinanay. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Benim de bu dünyaya gelişim, hey canım rinanay rina rinanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Benim de bu dünyaya gelişim, hey canım rinanay rina rinanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey.
Çek arabanı Sancar Efe.
Sen nasıl böyle bir salaklık yaparsın ha? Nasıl kendini öldürmeye kalkarsın?
Sana ne ya? Sana ne? Kimsin sen?
Ne demek lan ben kimim? Ben senin... Ben senin kızının babasıyım. Zeybek oynarken geldin tepeme dikildin. Sana kızını getirdim Sancar Efe dedin. Sekiz yıl babasız bıraktığın kızıma. Şimdi de canına kıymaya kalktın. Sebep?
Çünkü... Çünkü sen orada düğün yaparken ben...
Evet ben düğün ederken sen...
İnanma zaten. Bir defa olmaz.
Konuşsana kızım!
Sana söyleyecek tek kelimem yok benim, çekil.
Çekilmem. Niye uçuruma çıktın? Ne oldu da vazgeçtin? Konuş.
Ben o uçurumdan bir kere atladım. Baktım ki uçurumdan atlayınca ölünmüyormuş. Alaca kuş yere çakılıyormuş ama ölmüyormuş.
Kavrun anlattığı masala sen de kapıldın ha? Uçurumdan atlamışmış. Alacak uç diye bir şey yok. Uçuruma değil uçağa atlayıp giden bir sefirin kızı var.
Uçuruma değil, uçağa atlayıp gittim öyle mi?
Yok be Sancar, ne uçurumdan atlaması? Kim söylüyor? Kavruk mu? Ha, şu sizin köydeki deli. Vallahi kardeşim uçurumdan atlamış olsaydı ya ölürdü ya da feci şekilde yaralanırdı. Nare gayet sağlıklı, iyi görünüyor. Atladı uçağa geldi. Sancar'la kavga ettik dedi. Anne barışırsınız dedi. Yok artık bitti dedi. Ayrıldık dedi. Sonra tatile çıktı. Şu şeyle, e, e, Japon oğlanla. Ne? Nare böyle bir şey söylemez. Ne diyorsun sen Sancar? Nasıl o gözle bakarım? Ben Nare'ye te... Sancar. Eğer Nare'ye el sürdüğümü düşünüyorsan... geleyim oraya, çek vur beni alnımdan oğlum. Anladın mı? Bu şerefsizliği yaptığımı düşünüyorsan çek vur beni. Neyse Sancar. Daha fazla konuşmayalım. Ben kötü oldum, tamam? Ah be canım. Bir de söylemişsin. Sana inanacak mı zannettin? Babana da söylemiştim. Onun da inanacağını zannetmiştim.
Hindistan'da polisler bile inanmadı tecavüze uğradığına. Sancar mı inanacak?
Sen bana değil de Akın'ın yalanlarına inandın ya Sancar Efe. Seni asla affetmeyeceğim.
Senden af dileyen yok ki Sefirin kızı.
Beni suçlamak daha kolay değil mi? Hı?